Bağlanıyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ee, iyi akşamlar sevgili Okan Bayülgen.
İyi, akş
Şenay. Efendim?
e, iyi akşamlar.
E, ben de onu diyorum. İyi akşamlar. E, sevgili Şenay e, Düdek e, ve diğer bütün konuklar. E, benim adım e, Fuat. Kardeşimin ismi e, Puat. E,
Niye efendim? Niye acaba e, Fuat? Fuat diye isim yok ki.
e, efendim yok e, fakat anlatacağız. Bundan e, Şenay Düdek'in e, babası sorumludur. E, çünkü olaylar şöyle gelişiyor. Şenay Düdek'in babası ebesini e, dövünce, Şenay Düdek'in ebesini e, dövünce aynı anda e, o ebe bizi de doğurtmaya çalışıyor. <laughs> Evet, ebe çok çalışıyor o zamanlar. E, biz de ikiz gelmek üzereyiz. Önce ben doğuyorum. E, tabii babası e, ebeyi dövünce benim babam çok...
Birinci ebeden mi doğuyorsun, ikinci dövülen ebeden? Hangisi doğurtuyor seni?
Sizin ebeniz hangi ebe?
Ebe biri... Ebe bizim
Hangi ebe?
İkisi de.
e, ikisi, ikisi de...
İkisi de. Önce sen çıktın galiba.
İki ebe mi çalışıyorlar?
Şimdi bunlar iki ebe çalışıyorlar.
İki ebe birden çalıştı.
İyi ebe, kötü ebe.
Ha. Ebeliyorlar sizi.
Evet, e, yani iyi polis, kötü polis gibi birisi e, iterken diğeri çıkartmaya çalışıyor.
İterken öbürü de çıkartmaya çalışıyor.
Bu, bunlar böyle çalışıyor.
Ok- Okan Bey. Okan Bey, ben de Şenay Hanım gibi ters gelmişim.
Evet.
Ondan sonra benim ebem benim çatalı görünce aa bu çocuğun kafası yarık galiba demiş. Beni içeri benim çatalı görünce bunun kafası yarık galiba demiş.
Neyi efendim? Neyi görünce?
Beni içeri itmiş falan, ben içeride bir dönmüşüm böyle.
Okan,
Dönünce kolumdan tutup çekmişler yani.
e, o sırada e, babası ebelere kızıyor. E, benim babam da e, ebelere ne kızıyorsunuz diyor.
Ama o, o ebeler sizi böyle doğurmuş. Beni doktor doğurduğu için ben biraz daha normal doğdum.
E, sizin babanız niye ebe dövüyor o zaman?
Biraz.
Manyak, manyak.
E, şöyle oluyor. Daha sonra benim babam e, bu e, Şenay Düdek'in babasına kızınca Şenay Düdek'in
Onu mu dövüyor?
Ebesine kızıyor.
babası bir koyuyor babama.
Evet.
Benim babamın ağız yüzü kayıyor. Diyor ki o zaman bunun ismi de Puat olsun. Şimdi efendim e, şöyle bir durum var. Bakın biz aynı ebelerden geliyorsak ki e, Şenay Düdek'in öz ebesi, e, bizim de öz ebemiz.
Sizi, benim iki ebem sizi bellemişler, ebelemişler yani.
Evet, e,
Ama beni doktor doğurduğu
Hayır.
hayır.
için beni <laughs> kimse
Ş- Şenay.
Şimdi,
ebeleyememiş.
Şenay. Burada, burada bir tabii makinanın makinanın yaptığı bir e, gazetecilik olayı var. Dobra dobra bir olay var.
hayır.
Siz niye bu hale geldiniz? Bu ebeniz yüzünden mi?
Efendim şunu e, yani bu e, bizde travma yarattı. E, şimdi evet e, laf sokmasanız rahat etmiyorsunuz değil mi?
Belli.
Düdek.
Şimdi e, bakın e, biz bu ebeyi bulmamız gerekiyor. Bu ebenin e, robot resmini de çizdirdik.
Sayın Düdek bir...
İsmi, ismi,
Dur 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 bak ne ne evet.
Evet.
bakın, ee, şöyle ne ebeymiş bu be? Ee, ebenin ismi, bakın robot resmi, Muzaffer Tüysüz.
Görüyoruz.
Ee, Muzaffer ama ismi ama e, tüylü biraz bıyıkları var bu kadının. Ee, ismi de Muzaffer. Bu ebe şu an çok büyük kötülüklere gebe. Ee, bakın e, bu doğuş
En büyük kötülüğü sizleri çıkartmakla yapmış.
e, geri mi soksun yani? Bakın bizim bizim e, bu ebeyi bulmamız gerek. Bu çok değerli bir ebe. Bu doğuştan ebe.
Pazartesi günü Dobra Dobra'da yayınlayacağım.
Bakın bu ama dinleyin bu
Hiç merak etmeyin. Bu çıkardığın çocuklar başıma bela oluyor. Şunları sokacak mısın, çıkaracak mısın, tekrar ne yapacaksan yap diye.
inanın e, denemek istemezsiniz böyle bir eylemi. E, biz de zaten e, tekrar yani geri dönmek istemeyiz.
Ama, ama
Çocuklar ebeniz bellenmeden bir an önce gidin bence.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
bakın.
Bu ebe çok değerli. Doğuştan ebe. Küçükken saklambaç oynarken bile ilk o ebelenirmiş. <laughs>
Evet evet evet. Peki acaba bu ebenin yani e, Şenay Hanım'ın e, babasının ebesini
Hayır. Özebe. Biz aynı ebedeniz. Ebe kardeşliği bu. Ebe kardeşliği.
ebe kardeşi,
Ebe Şenay.
Ebenize ebelenmeden
Ebe Şenay.
süt kardeşi.
gidin. <laughs> Ebenize ebelenmeden gidin.
Şimdi şu, şuna cevap verin. Şenay Hanım'ın babasının e, ebesini dövmesi, ebenin sizin babanızı dövmesi, susturması sizde nasıl bir hasar yarattı?
Ebesi.
Şimdi Okan Bey, o ebenin Şenay Düdek hanımefendinin ebesiyle tam olarak ebelenmediği için ebe olarak biz onu ebeleme ne mi? Çok karıştı, ben onu şey yapamadım ya.
Ee, bakın.
Sizin hayatınızda bir hasar yarattı mı?
E, yarattı.
E, hasarlı ebeler sizin gibi hasarlı çocuklar doğururlar.
Ben mesela... E... Ay bir sus be kadın. Bıdı bıdı. Bir kere ben e, mesela e, sapıttım.
Ha.
E, oğlum oldu bu halimle nasıl olduysa. Sarhoştum o akşam, kandırdılar. İsmini Ebecan koydum.
Kardeşinizde Fuat'ta nasıl bir rahatsızlık var?
O, ondan da doğan ebe gümeci olmuştur herhalde.
Kendisi... <laughs> Ebe Şenay, Ebe Şenay. Böyle espriler yapacaksan niye yaşıyorsun hayatta?
Senin, senin baban, senin baban mutlu tabii. Şen Ay koymuş. E, bizimkinin ağzı yüzü kaymış Fuat Fuat.
Fuat Fuat. Ee, çok teşekkür ediyoruz bu mühim gazetecilik olayında bize yardımcı oldu.
Ama rica...
Bir şey daha göstereceğiz.
Ne göster bir şey göstermeyin artık.
Yok.
Dudağımı uçuklatan bir şey olmasın, olur mu?
Ama öyle bir şey değil.
Ebenin asıl ebenin
Ebenin, ha, ebenin e,
E, aman dikkat.
Ha.
ebenin asıl e, robot resmi aslında budur yani.
budur.
<laughs> Bravo, alkışlıyoruz.